Vallahi artık cezasını çekecek.
Abi var ya vallahi çok sağ ol ya.
Kadir abi gerçekten teşekkür ederiz.
Bana teşekkür etmeyin. Doruk olmasa böyle bir son olmazdı. Sağ ol Doruk.
Yani iyi bir ekip çalışmasıydı diyelim.
Hadi gidelim.
Biz de yavaştan kafeye doğru geçelim ha.
Vay be. Nerede o lavabo yalatan çocuk? Nerede bu çocuk?
Aşk işte oğlum. Adama doğru bildiğini unutur.
Bugün.